Kim o?
Benim.
Ne işin var burada?
Santrala güvenemedim. Şef ateş püskürüyor.
İş yaptığın sürece popüler oluyorsun, yapmadığın sürece e, yani senin gibi kimse merak edip de bunlar ne yapıyorlar <laughs> diye sormuyor. İlk defa soruyoruz yani bu oyuncular ne yapıyorlar diye ilk defa karşılaşıyorum. Yani ben tiyatrodan kopmadım. Sadece e, İstanbul, Ankara veya İzmir gibi büyük şehirlerde sahneye çıkmadım, o kadar. Ama tiyatro neferliği devam ediyor.
O zaman derhal evlenin ki boşanabilirsiniz.
Ay neler saçmalıyorsun Rakım? Siz de, siz de utanmıyor musunuz böyle gezmeye ha? Bakın boşanmaktan bile acizsiniz. Vallahi ilk defa böyle bir şey işitiyorum. Aa.
Tiyatro dünyanın en güzel mesleğidir fakat en az para kazandıran mesleğidir. O tiyatro oyuncuları o yüzden sinema filmi yaparlar, televizyon dizisi yaparlar, dublaj yaparlar. Tabii ki ben de bu kervandaydım.
Selma Sonat, bir dönemin ünlü sinema ve tiyatro oyuncusu. Sanatla çok küçük yaşlarda tanıştı. sekiz yaşında baleye, on iki yaşında tiyatroya başladı. Yaramaz bir kızdı. Daha çok erkek çocuğu gibiydi. Okul hayatı boyunca disiplin cezalarından bir türlü yakasını kurtaramadı. Enerjisini tiyatroya harcadı ve başarılı bir oyuncu oldu. Yılmaz Güney'den Kemal Sunal'a kadar birçok usta isimle kamera karşısına geçti. Asıl şöhretini bir kuşağın zihninde yer eden Metin Akpınar ve Zeki Alasyalı Devekuşu Kabare'deki performansıyla yakaladı. Önemli sinema ve popüler dizi projelerinde yer aldı fakat hiçbirini tiyatro kadar sevemedi.
Seni benimle böyle konuşmaktan kesinlikle men ederim kadın. Aksi takdirde çok fena yaparım.
Sen mi? <laughs> Ay hiçbir şey yapamazsın kabiliyetsiz şişko.
Televizyon programlarında hatta şovlarda boy gösterdi. Bizimkiler ve Çılgın Bediş gibi yıllarca süren televizyon dizilerinde de rol aldı. Yönetmenliğe de merak saldı ancak erkek egemen sektörde fırsat bulamadığı gerekçesiyle istediğine kavuşamadı. iki bin beş yılına kadar hiç durmadan tiyatro yaptı. Ancak bir gün tiyatroların gerektiği değeri bulamadığını ve günden güne kötüye gittiğini gördü. Hayal kırıklığı yaşadı. İçine kapandı, İstanbul'dan kaçmak istedi. Selma Sonat sonunda Marmaris'e yerleşerek sakin bir hayatı seçti. Selma Sonat bin dokuz yüz kırk altı yılında Eskişehir'de doğdu. Babası görev icabı oradaydı. Kısa bir süre sonra da Malatya'ya gittiler. Ancak memuriyet hayatı onları tekrar Eskişehir'e getirdi. Selma Sonat ilkokul üçüncü sınıfa kadar Eskişehir'de yaşadı. Sonra da ailece İstanbul'a taşındılar.
Kabına sığmayan, enerjik, hatta yaramaz bir çocuktu. sekiz yaşında İstanbul Belediye Konservatuarı bale bölümüne yazıldı. Selma Sonat dört sene bale yaptıktan sonra çocuk tiyatrosuna geçti. on iki yaşından itibaren şehir tiyatrolarında çocuk oyunlarında rol aldı. Çocukluğu ve ilk gençliği Beşiktaş'ta geçti. Tiyatroyla çok erken yaşlarda tanıştı ve hayatı boyunca yapmak istediği mesleğin oyunculuk olduğuna karar verdi.
Benim bütün idealim balerin olmaktı. Sahneye çıkıp dans etmekti falan. Sonra ama o karanlık salonda aynı arkada oturup benim provam bittikten sonra büyük bir dikkatle oyun provasını seyrediyordum. Bu Feri Egemen'in dikkatini çekmiş bu çocuk. Herkes dışarı çıkıyor, bu çocuk niye çıkmıyor diye. Sonra beni çağırdı. Nasıl buluyorsun, nasıl beğendin mi, nedir falan. İşte o çocuk aklımla. Ee, büyülenmişim yani ve fark edilmiş. Sana dedi bir rol vereyim mi dedi. Böyle çok küçücük bir rol verdi bana. Ve ben e, o oyunda hem dans ettim hem de e, oynadım. İşte öyle başladı.
Tiyatroya çocuk denecek yaşta başladığı için keşfedilmesi ve yükselmesi uzun sürmedi. Unutulmaz Devekuşu Kabare Tiyatrosu'ndan teklif aldığı zaman Gazanfer Özcan Tiyatrosu'nda çalışıyordu. Metin Akpınar onu izledi ve bu kızı mutlaka tiyatromda görmek istiyorum dedi. Böylece Selma Sonat kendisini Metin Akpınar, Zeki Alasya ve Nevra Serezli gibi usta oyuncuların arasında buldu. Devekuşu Kabare o yıllarda ortalığı kasıp kavuruyordu. Tiyatro full çekiyor, biletleri haftalar öncesinden tükeniyordu. Selma Sonat, Zeki Alasya ve Metin Akpınar'lı Devekuşu Kabare'de başarıyı yakaladı ve tüm Türkiye'nin tanıdığı bir oyuncu oldu. Bu macera tam dokuz yıl sürdü.
Hayatımda ilk defa kabareyle karşılaşıyorum. Kabare farklı bir oyun. Yani e, işte o güne kadar oynadığım bütün oyunlardan farklı. Dans edeceksin, şarkı söyleyeceksin. E, on beş dakikada bir kostüm değiştireceksin, tip değiştireceksin. Yani senin altı senede oynayacağın e, ayrı tipleri bir oyunda harcıyorsun. Öyle bir şey.
Çok beyaz geldin bana, konakta mı büyüdün? Of, Emine, güneş değmemiş sana, güneş değmemiş sana. Parmağın yüzükler,
Rıfkı! Rıfkı! Bu diş macununu sen mi kullandın?
Banyoda amcama rastladın mı?
Yo.
O zaman ben kullanmışımdır.
Sen diş macununu hep böyle ortasından mı sıkarsın?
Evet, ne olacak?
Diş macunu ortasından sıkılmaz.
Niye, darılır mı?
Tiyatrocunun özel yaşamı ikinci plandadır. Önce tiyatro gelir bir tiyatrocu için. Selma Sonat, bir turne sırasında tanıştığı, kendisi gibi oyuncu olan Orçun Sonat'la evlendi. Dört yıl süren evliliklerinde Orsel ve Selçun adında iki çocukları oldu. Ancak bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında boşandılar. Selma Sonat ilk bebeği doğduktan bir yıl sonra yeniden çok sevdiği tiyatroya döndü. Tiyatro onun için çok önemliydi ama sinemada yönetmenliğe de merakı vardı. yirmi kadar filmde reji asistanlığı yaptı. Ancak kadınlara böyle bir fırsat verilmediğini düşündü.
O zamanın şartları için bu doğruydu. İçinde bir hayal kırıklığıyla yeniden oyunculuğa geri döndü.
Ben yirmi filmin sonunda anladım ki kadınlara böyle bir şans verilmiyor. yetmişli yıllardan söz ediyorum. Bir Bilge Olgaç var. Bilge iki senede bir film çekeceğim diye yani canı çıkardı kızın. Anladım ki biz çanta taşımaktan başka böyle bir sorumluluk vermeyecekler. E zaten benim bir mesleğim var, ben oyuncuyum. E dedim ki ne yapayım? Oyunculuğa devam ve ben tekrar tiyatroya döndüm.
Selma Sonat, yönetmenlik isteğinde umduğunu bulamayınca kendisini tamamen tiyatro oyunculuğuna verdi. İstanbul Şehir Tiyatroları, Eskişehir Belediye Tiyatrosu, Ankara Devlet Tiyatrosu, Oraloğlu Tiyatrosu, Gazanfer Özcan Gönül Ülkü Tiyatrosu, Devekuşu Kabare Tiyatrosu ve son olarak Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu derken hayatı hep sahne tozu yutarak geçti. bin dokuz yüz altmış beş yılından bin dokuz yüz yetmiş üçe kadar hiç sinema filmi yapmadı, hep tiyatroda oynadı.
Şimdi tiyatro dünyanın en güzel mesleğidir fakat en az para kazandıran mesleğidir. O tiyatro oyuncuları o yüzden sinema filmi yaparlar, televizyon dizisi yaparlar, dublaj yaparlar. Tabii ki ben de bu kervandaydım.
Odasına kapandı, dışarı çıkmıyor.
Beni bekliyor galiba.
Bildiniz. Sabah moralim bozulmasın söylemedim.
Tiyatro, Selma Sonat'ın hep önceliğiydi. Fakat sinema filmlerinde de rol aldı. Az sayıda filmde oynadı ancak Türk sinemasının usta isimleriyle kamera karşısına geçti. İlk filmi, başrollerinde Yılmaz Güney, Filiz Akın ve Erol Taş'ın da yer aldığı bin dokuz yüz altmış üç yapımı Prangasız Mahkumlar'dı. Filmin yönetmeni aynı zamanda oyuncu ve şair olan Orhan Arıburnu'ydu. Selma Sonat o dönemde şehir tiyatrosunda çalışıyordu ve henüz on yedi yaşındaydı. Selma Sonat filmde Yılmaz Güney'in kız kardeşi rolündeydi.
Neden ağlıyorsun kız? Ha?
İnsan çok sevinince de ağlıyor nedense abi.
Babam oyuncu olmama karşı geldi benim. Bayağı bir şey. Sonra annemle babam ayrıldılar. Ben oyunculuğa devam ediyorum ama yaşım küçük olduğu için sinema filminde soy, Ankara soyadını kullanamıyorum. Babam <laughs> yakalayacak ve çok fena şeyler olacak diye. E, düşündüler, taşındılar. Böyle ben şimdi çok gülüyorum tabii. E, çok şey buldular. Selma Sel. Böyle bir soyadı. Afişte de Selma Sel yazar afişte. <laughs> Gibi. Ve ben o filmde Selma Sel adıyla ilk filmim.
Sinema kariyeri boyunca sadece bir kez başrolde oynadı Selma Sonat. O da bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Türk sinemasının usta oyuncusu Kemal Sunal'la kamera karşısına geçtiği Öğretmen filmiydi. Bu filmde köyünden ailesiyle birlikte İstanbul'a göç eden Hüsnü öğretmenin eşini canlandırıyordu.
Benim saçlarım hep uzundur. O sene ben saçlarımı kısa kestirdim. Olsun, önemli değil dediler. Sonra Kartal gördüğü zaman dedi ki kısa deyince dedi ben dedi şuranda bir kısalık zannettim. Nedir bu saçların hali? Ve bütün bir filmi bana böyle bir arkadan sıkma eşarpla oynattılar. <laughs> Çünkü kısa saçla gerçekten insan çok modern ve çok şey görünüyor. Yani o role uygun değildi ama herhalde çok oynamamı istedi Kartal. O yüzden öyle idare ettiler ve ben o filmde Kemal'le başrol oynadım.
Kahven soğumuş bile.
Olsun. Her akşam kahve içersek tiryakisi olacağız hanım. O zaman bir de kahve parası çıkar karşımıza.
Zaten üç beş fincanlık bir şey kaldı. Ağız tadıyla iç de bitsin.
Aynı yıl Fatma Girik'le birlikte Bu Devrin Kadını adlı yapımda bir kez daha sinema perdesinde göründü Selma Sonat. En sevdiğim filmim dediği bu yapımın yönetmenliğini Ümit Efekan, senaryosunu Macit Koper, prodüktörlüğünü ise Memduh Ün yaptı. Ancak Selma Sonat'a asıl ününü kazandıran T R T'de yayınlanan Kadın ve Balık tiyatro oyunu oldu.
Televizyon dizilerinde yetmiş dört yetmiş üç senesinde e, televizyonda tanıştım ben. O zaman işte tek kanal İstanbul Televizyonu Ortaköy'e geldi e, ve şey ilk Kadın ve Balık diye e, iki saatlik bir oyun geldi televizyondan. Yani Selma Sonat o Kadın ve Balık oyunundan sonra Selma Sonat oldu. O güne kadar yani sadece tiyatro seyretmeye gelenlerin veyahut da tiyatro eleştirileri okuyanların tanıdığı bir isimdi. Ama Kadın ve Balık'la ertesi gün, hani bugün de öyle oluyor ya, ertesi gün markete gittiğimde, hele tek kanal tabii, el mahkum herkes seyrediyor. Ee, ve ondan sonra arkası geldi işte yılbaşı geceleri programları, televizyon dizileri.
Çılgın bir dişim yok başka işim.
Yıllar çabuk geçiyordu. Selma Sonat kısa bir süre sonra fenomen olacak bir gençlik dizisinde boy gösterdi. Karikatürist Özden Öğrük'ün bin dokuz yüz yetmiş altıdan itibaren Gırgır dergisinde çizmiş olduğu Çılgın Bediş karakteri televizyona uyarlandı. Başından geçen komik olayları temel alarak çekilen dizinin başrolünde şarkıcı Yonca Evcimik vardı. Selma Sonat, Çılgın Bediş'in annesi rolündeydi.
Çılgın Bediş büyükler için çekilmiş bir projeydi. Yani biz onu çocuklar için çekmedik. Biz büyükler için başladık. Fakat İki buçuk yaşından itibaren yetmiş yaşına kadar çocuklar ve gençler çok sevdiler ve bizim seyircimiz onlar oldu. Yaş, çok yaşlılar ve çok gençler. Ee, çok keyifli bir işti. Biz çok da ekip olarak anlaşan bir ekiptik. Ee, Yonca ile biz Deve Kuşu'nda birlikteydik zaten. Turnelerde o da arkadaşıydık ve anne kızı o kadar sıcak ve seyircinin seveceği gibi oynadık ki aslında oynamadık. Zaten öyleydik biz yani. İnanılmaz eğlendik. Benim oğlum o Çılgın Bediş'te e, rol oynayarak başladı ve bir daha hiçbir film setinde asla ve asla mutlu olamadı. Yani her film setini öyle zannetti o. Ama tabii ki o çok farklı bir şeydi.
Daha bir saat varmış benim kalkmama. Ne bileyim şekerim, senin kalktığını duyunca vakit geldi dedim.
Git yat, ben kaldırırım seni.
Yo yo uyandım artık. Koy bakalım içeri.
Selma Sonat, Çılgın Bediş'in ardından yine çok tutulan bir dizi olan Camdan Pabuçlar'da rol aldı. Ancak onu mesleki açıdan en çok tatmin eden proje, Türk televizyon tarihinin en çılgın projelerinden biri olan Karşı Şov'du.
Sen Hilton'da peş çayı kaç para bilir misin?
Nereden bileyim kardeşim? Ben evde demliyorum.
Karşı Şov, özel televizyon kanallarının izleyiciyle ilk buluştuğu bin dokuz yüz doksanlı yılların başında adeta fenomen oldu. Daha önce tek kanallı T R T ekranlarında görünmeyen, yazılmayan ve yapılmayan farklı, eleştirel skeçler izleyiciye sunuldu. Hayatlarında ilk kez böyle esprileri gören insanlar bu şovu çok tuttu ve bir anda Karşı Şov herkesin diline yapıştı. İşte Selma Sonat, herkesin takip ettiği bu şovun önemli bir parçasıydı.
Karşı Show benim, benim meslek hayatımın en prestijli, en kaliteli, en güzel, en keyif aldığım işidir.
Bazen R T L seyrediyorum Almanca. Ama onlar bile bazı İngilizce kelimeleri kullanıyorlar.
Sen Almanca biliyor musun ki R T L seyrediyorsun?
Aa, cumartesi akşamları geç vakitte şey var. Ne? Ne?
Ben taksiyle falan böyle bindiğim zaman e, şoför helal olsun yani gözümüzü alamıyoruz neler söylüyorsunuz öyle falan diyordu. Her kesim seyretti. Ve dediğim gibi benim yaptığım bütün bu televizyon, sinema ve şeyde dublaj diyelim, tiyatroyu söylemiyorum. En e, prestijli işimdir, en sevdiğim.
İbrikçibaşı kadrosu toplumumuzda pek yaygındır.
Doğru. Onu bırak, bunu al.
Şimdi biz Turgut Özal'ın karşısında da oynadık, Ecevit'in karşısında da oynadık, Erbakan'ın karşısında da oynadık. Ve benim tiyatrom kabare, Devekuşu Kabare, E, biliyorsun Zeki Alasya en güzel Demirel taklidi yapan oyuncuydu. Metin Akpınar en güzel Erbakan taklidi yapan oyuncuydu. Turgut Özal oyun seyrediyor bütün ailesiyle birlikte. Metin eline almış kalemi, İcraatın İçinden programındaki taklidini yapıyor. Ve e, koskoca Cumhurbaşkanımız Turgut Özal kahkahalarla gülüyor buna. Değil tazminat davası açmak, bir de çok eğleniyor. Bir de karısına bak bak ne güzel yapıyor falan diyordu. Yani böyle e, e, şu anda böyle bir e, ortam yok yani. E, bakıyorum zaten hiç kimse politik e, espri yapamıyor. Yapanlar da hemen pat tazminat davası paralar ödüyorlar. <laughs>
İlk eşi Orçun Sonat'ı iki bin yedi yılında kaybetti Selma Sonat. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ayrılmışlardı fakat iki çocukları vardı. Sonat soyadını kullanmaktan hiçbir zaman vazgeçmedi. Hayat boyu hep dost olarak kaldılar. bin dokuz yüz seksen üç yılında ikinci evliliğini yaptı Selma Sonat. Eşinin de iki çocuğu vardı. Birlikte dört çocuk büyüttüler. otuz iki yıldır birlikte mutlu mesut yaşıyorlar. En son dört sene önce Özcan Deniz'le bir dizide rol aldı. on yıldır da aktif tiyatrodan uzak ama yaşadığı şehir Marmaris'te kurduğu Fiskos Tiyatro Topluluğu'nda çocuklara tiyatro aşkı vermeye devam ediyor. Hiç geçmeyen acısı ise on altı yıl önce ani bir şekilde kaybettiği, kendisi gibi oyuncu olan kız kardeşi Duygu Ankara.
on altı sene oldu. on altı sene hala e, yani bir fayansa bakarken bile e, aklında. Hiç unutmuyorsun. Çok özlüyorum. O kadar özlüyorum. Ne kadar özlediğimi kelimelerle ifade edemem.
Bunlar tamam Salih, başka bir şey var mı yavrum?
Yok ablacığım, gel oturalım.
Bir tane e, Sünnet Holding diye bir dizi çekiyordu. Ali Poyrazoğlu ile oynuyordum ben. Bir bölümde e, Duygu Misafir oynadı ve kız kardeş oynadık o bölümde. O çok kıymetli, onu saklıyorum o kasede. E, Allah'tan videoya almışım onu. Ama seyredemiyorum. Yani e, filmi çıktığı zaman seyredemiyorum. Televizyonda Duygu'nun oynadığı bir şey seyredemiyorum. Hala seyredemiyorum.
Selma Sonat yıllar önce Marmaris'e taşındı. Tiyatroda yaşadığı hayal kırıklıkları buna sebep oldu. Tiyatrodan kopmadı belki ama İstanbul'dan bilerek, isteyerek koptu. Onu en çok üzen olaysa Devekuşu Kabare'de yıllar yılı birlikte sahneye çıktığı arkadaşı Zeki Alasya'nın ölümü oldu. Yakın dostlarının cenazelerine gidemediğini söyleyen Sonat, onları hep son gördüğü haliyle hatırlamak istediğini söylüyor ve cenazelerdeki sahte gözyaşlarını samimi bulmuyor.
Çok zor anlatması, şöyle zor. Hiç beklemediğin bir ölüm. Çünkü hasta olduğunu duymadım. Marmaris'te yaşadığın zaman e, o kadar uzaksın ki herkesten, her şeyden. Ama zaten çok da gizlediler galiba. Kimse de farkında değildi hasta olduğunu. E, hiç beklemediğin bir anda bir e, müşterek birlikte çalıştığın, aile gibi olduğun bir insanın kaybını duyduğunda önce bir şok geçiriyorsun. Yok canım falan diyorsun. Yani inanamıyorsun. Ondan sonra yavaş yavaş koyuyor insana. Çok yavaş koyuyor. Yani sadece Zeki değil, biz bu üç dört senedir o kadar çok arkadaşımızı kaybettik ki, o kadar çok arkadaşımızı kaybettik. Hepsi için, hepsi için ne kadar üzüldüğümüzü, hepimizin ne kadar üzüldüğünü anlatamam. Ya ben aslında mutsuz olmuyorum. Koşullara çok çabuk uyum sağlayan bir insanım. Yani beni dağ başına koy, kitaplarımı ver, bir tane video ver, işte hobilerimi yapabileceğim malzemeyi ver ve ben o dağ başında mutlu mesut yaşarım. Özlem, özlem var. Tiyatro sahneyi, alkışları çok özledim. Ben inanıyorum ki e, şu gün bir oyun oynasam ve hani oyun bittiğinde e, seyirciye selam verdiğim anda kafamı kaldırdığımda buradan böyle o alkışlardan dolayı yaşlar iniyor olacak. Onu biliyorum. Bunu söylerken bile şuram titriyor. E, çok özlüyorum. Çok özlüyorum. Özellikle de tiyatroyu çok özlüyorum. Ama yani koşullar izin vermiyorsa bu koşullarda da mutlu olmayı ve iyi yaşamayı becerebiliyorum. Büyürken bir gün gelecek ihtiyarlayacaksın ve çirkinleşeceksin diye düşünüyorsun. Ee, bir gün gelecek mesleğinde unutulacaksın, onu da biliyorsun. Çünkü önünde örnekler var. Sen geldiğin zaman senden öncekiler unutuldu. E bizden sonra gelenler de bizi unutturacak. Bunlar son derece normal. Bunlarla ilgili hiçbir sorunum yok. Bir çini ustası bir tabak bıraktı bana. Ama ham, daha fırına gitmemiş. Ondan sonra ben de herkese soruyorum. Yani kim, nasıl, nereye yollarım ben bunu falan. Ve şu anda Çini'den başka bir şey düşünmüyorum. İnsan yatarken, yani uykuya geçerken yarın şu tabağın neresini ne renk boyasam falan diye düşünür mü? O hale getirdi bizi. Acayip bir hocamız var. İnanılmaz. İnsan e, hayatını güzelleştirecek bir şeyler arıyor ve mutlaka buluyor. Herkese de tavsiyem.
Çok şekerdi diyecekler. <laughs> Eminim çünkü uyumlu bir insanım ve ben çalıştığım bütün ekiplerle son derece uyumlu çalıştım. Kimse, hiç kimseyle kavgam olmadı. Dostlarımı çok severim, sevgimi gösteririm. Onlar da onları sevdiğimi bilirler ve alırlar. Severler insanlar beni ve arkamdan da eminim güzel konuşacaklardır.
Selma Sonat, dokuz yüz altmış yılından beri hayatını tiyatro ve sinemaya adayan usta bir oyuncu. Kariyeri boyunca Yılmaz Güney'den Kemal Sunal'a birçok önemli isimle kamera karşısına geçti. Bir kuşağın zihninde yer eden Metin Akpınar ve Zeki Alasyalı Devekuşu Kabare'deki performansıyla yıldızı parladı. Yönetmen olmayı çok istedi ancak kadınlara fırsat verilmediği gerekçesiyle oyunculuğa geri döndü. Bir dönemin en çok izlenen televizyon dizilerinde oynadığı, özel kanalların ilk şovlarında yer aldı. Tiyatrolar eski büyüsünü kaybedince İstanbul'dan uzaklaşmak istedi. Marmaris'e yerleşerek kendi tiyatrosunu kurdu. Pırıltılı dünyadan uzak sakin bir hayatı seçti. Şimdilerde yıllar yılı başarıyla sahneleri dolduran, alkışlar arasında yeri göğü inleten ve bir döneme damga vuran eski çalışma arkadaşlarını samimiyetle özlüyor.